Evet, selamünaleyküm öncelikle arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce hiç farmlanmamış, denenmemiş, videosu olmayan bir slot çekeceğim arkadaşlar. Burasını bilen var mı bilmiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim. Saatlik üç buz garantisi var. Bakın videonun başında söylüyorum. Daha herhangi bir üstüne bir şey yok. Videoyu çekmedim. Şöyle saatimi de göstereyim. Saat yedi sıfır beş. Evet arkadaşlar, üç buz garantisi var ama bunun bir püf noktası var arkadaşlar bu slotun. Belli levelden belli levele kadar bir drop'u var. Bu leveli açtığınızda biliyorsunuz zaten boost, base, yan scroll atmıyor. Ve kesmesi çok kolay, pot masrafınız vesaire yok. Ve otuz beş levelde başlayabilirsiniz. Ama benim önerim otuz sekiz level başlangıç ve son leveli daha sonra söyleyeyim arkadaşlar. Ve videoyu ara ara arkadaşlar durdurup püf noktalarından bahsedeceğim slotun. Ee, bunları atlamayın. Neden derseniz bunları atlarsanız arkadaşlar e, hem slotu kesemezsiniz, zorlanırsınız level düştüğünüz için. Ve hem de arkadaşlar belli levelden sonra bu satmadığı için boşu boşuna yaratıkları kesmiş olursunuz. E, otuz beş levelde başlayabilirsiniz ama başlamanızı önermiyorum. Nedenini de söyleyeyim. otuz beş levelden otuz sekiz levele kadar aşırı kolay level atlıyor. İkide bir level atladığı için de D C flash basmanız gerekiyor. Ve level düşürmesi otuz beşe çok zor arkadaşlar. Yani otuz beşe düşürüp otuz sekize hemen on dakikada otuz beş, otuz sekiz oluyor zaten. Çok fazla X veriyor yaratık. Ama otuz sekiz levelden sonra biraz daha zorlaşıyor X kasması. Biz asıl konuya gelelim. Ee, daha fazla merak ettirmeyelim. Bence şöyle S C'lerimizi basıp slota girelim. Ben bilerek S C bastım arkadaşlar. S C basmanıza gerek yok bu slotta. E, dakikaya tutalım diye yirmi dokuz dakika, tam bir saat farmlayacağım Dark Ace arkadaşlar. Şöyle seriden başlayalım. Siz de görün nasıl kestiğimi. Seri seri bir K'ya yakın para veriyor şu anda. Bunun yanında çöp atıyor. Monster Stone çok atıyor. Boost, Base, yan scroll'ları atıyor. Ee, onun dışında e, şu potlardan dört yüz seksenlik mana atıyor. Dediğim gibi pot masrafınız yok burada. Yani zaten iki atıyorsunuz genelde bu slota. E, iteminiz varsa daha fazla tek de atabilirsiniz. Ben de şu an yedi I B sekiz F P set var. Ama burasının ne kadar e, sağlam olursanız olun pek bir şey fark ettirmiyor. Normal old takılarla da dönebiliyorsunuz zaten bu slotu. Ben atak secde basmıştım bu arada. Evet arkadaşlar. Yavaştan videomuza geçelim. Ben ara ara buz aldıkça size videoyu durdurup göstereceğim. Zaten sonucu benden çok siz de merak ediyorsunuzdur. Ama saatlik üç buz garantisini verdik videonun başında. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Göstereyim. yedi sıfır sekiz başlayalı yaklaşık zaten ne kadar oldu? üç dakika oldu. İlk Reduce Scroll'umuzu aldık. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Ne kadar olmuş? Yaklaşık on bir dakika olmuş. İkinci int scroll'umuzu aldık. Evet arkadaşlar, levelimizi aldık. Ama şöyle söyleyeyim. Bu levelde de farm'a devam ediyoruz. D C flashlarımızı bastık. Evet arkadaşlar. on beşinci dakikada ilk busumuzu aldık. Şöyle göstereyim. Ve slotu devam edelim.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. İkinci busumuzu da aldık. Devam edelim. Evet, tekrardan arkadaşlar ben <laughs> yaklaşık yirmi altı dakika oldu. Dex scroll'umuzu aldık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir level daha aldık. Ama durmuyoruz. Devam ediyoruz. Bu levelimiz son arkadaşlar. kırk yüzde doksan dokuza kadar kasabilirsiniz. E, kırk bir olmayın çünkü geri e, otuz sekize düştüğünüzde e, sorun yaratıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Cam potunu basarken az basıyor. Yani cezai sistem uygulanıyor bir nevi. O yüzden kırk yüzde doksan dokuzda bırakacağız. Sonra tekrar level düşüme geçeceğiz. Biz slota devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, S C'lerimiz bitti. Şimdi e, ikinci S C'lerimizi basacağız arkadaşlar. Ve ikinci yarım saate giriş yapalım. Ve arkadaşlar S C'lerimizi <laughs> basar basmaz bir tane de B E S aldık. Slotu devam edelim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir otuz dördüncü dakika oldu ve immune scroll bir tane daha aldık. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir kırk dakika oldu ve bir tane immune scroll aldık.
Evet arkadaşlar, farmımızın sonuna geldik. Ama dediğimiz gibi üç bus'a ulaşamadık. Normalde burası üç bus ve daha fazlasını atıyordu. Ben minimum değeri söylemiştim aslında. Daha önce hiç iki bus aldığımı hatırlamıyorum bu slotta. Burası şöyle söyleyeyim size, detaylı bilgi vereyim. E, normalde on tane scroll atar abi. Burada şu an iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane scroll var. Normalde bir saatte alabileceğiniz drop on tane scroll arkadaşlar. Ben on scroll'u geçemedim daha hiç bu zamana kadar. Ama bunda şöyle bir şey var. Şöyle bir dengesizlik var. Scroll atmaya başladığında buz atarsa eğer, yani on tane boost alabilirsiniz. on tane yan scroll da alabilirsiniz. Ama e, üç boost kesinlikle atıyor. Yani on boost atayım, on tane yan scroll atayım yapmıyor. Normalde üç boost kesinlikle atıyordu. Ben otuz yedi levele düşüyordum. otuz yedi levelden e, kırk yüzde doksan dokuza kadar kasıyordum. Şu an otuz sekizden kırk bire kadar yaptım. E, tabii ki bunu bahane sunmayacağım size arkadaşlar. Ama bu bile tatmin edici bence. Yani bir saat olmadı. Şöyle göstereyim size. Geleli bir üstümdeki eşyaları falan da sattım. Yani bir elli dakika falan sürdü normalde farmım. Yani elli dakikada iki buz, bir bez, bir de diğer yan scroll'lar. Ve ayrıca onun dışında da çöpleri de sattım. Bir em de buradan geldi. E, pot masrafım yüz k tutmamıştır arkadaşlar. elli k yüz k diyelim hadi. Deseniz ki bir M buradan karımız var zaten. Ee, onun dışında iki buz, bir bez ve diğer yan scroll'lar. Şu yan scroll'ları da size satayım, onu göstereyim.
Şöyle iki buçuk M, iki scroll, bir bes. Yani yaklaşık yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz M'e tekabül ediyor arkadaşlar. bir saat yani elli dakikada. E, bu slotun püf noktalarına gelirsek arkadaşlar, onlardan bahsedeyim size. E, bu çarın arkadaşlar eğer yüksek levellerden düştüyseniz skill ve statlarını sıfırlamanız gerekiyor. E, bunu söyleyeyim. Eğer e, yüksek levelden düştüyseniz skill stat sıfırlamazsanız arkadaşlar vurduğunuz yaratığa damage azalıyor. E, bu slot otuz beş levelden kırk bir levele kadar, kırk bir olmamanız gerekiyor. kırk bir levele kadar e, boost drop'u var. Yani ardream'a geçer geçmez kırk bir levele kadar bu slottan boost alabilirsiniz. Eğer bunun dışında ben kırk bir levelde durmak istemiyorum derseniz kırk bir levelden sonra beyazda geçebilirsiniz köpeklere. E, beyazda e, yaklaşık elli beş levele kadar drop atıyor. elli beş levelden sonra da diğer köpeklere geçebilirsiniz. E, yeni başlayan arkadaşlar bu slotun bir dezavantajı var. O da level düşmek. Yani şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi elli dakika sürdü. on dakikada level düşmeni sürüyor arkadaşlar. Yani yaklaşık totalde bir saati buluyor e, kasıp düşmeniz. E, bir saat içerisinde dokuz buçuk M tatmin eder mi etmez mi sizi bilmiyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bu slot en düşük drop'unu attı şu anda. E, bu slotun dediğim gibi üç boost kesinlikle atıyor saatte. Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz hatta sekize kadar gördüğüm var bu drop'unu. Ama dediğim gibi şans. Bugün şans bize gülmedi. iki boost bir bes aldık. Ayrıca yan scroll ve çöpleri satınca da iki buçuk M'de para kastık. Bence tertemiz, rahat farm, easy farm. Bence denenebilir bir slot, yapılabilir bir slot. Yani denemeye gerek yok aslında. Ben üç boost'un garantisini verdim ama iki boost aldım. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar ben e, YouTube'a yeni başladım. E, kanalıma abone olursanız beni takip ederseniz sevinirim. Ya bu gibi çok aslında slot var. Bunları çekmek istiyorum ben. Yeni başlayan arkadaşlar hani bir iki saat farm yapabiliyorum günde. Ne yapabilirim diye çok sorun oluyor yeni başlamak isteyen arkadaşlar daha doğrusu. Ya hani bir iki saat farmla kolay kolay bir şey yapılamıyor biliyorsunuz. Pus masrafları, premium masraf vesaire çok fazla şu anda. Yani saatte iki üç bus olarak bir slottan yani günde iki saatte pek bir şey yapamazsınız. Anca premium masrafınızı karşılarsınız. Ama size tavsiyem şunu yapabilirsiniz. Yani aylık olarak o parayı yan tarafa koyup senenin sonunda düzgün bir çark <laughs> dizebilirsiniz. Ama bir saat iki saat farmla kolay kolay bir şey olmuyor. Beni buraya kadar izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.